Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar, Aralık 2021 yılının gökyüzü gündemini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Yılın son güneş tutulması 4 Aralık'ta Yay burcunun 12 derecesinde gerçekleşiyor olacak. Sizin 4. ev konularınızla ilgili güçlü bir yeni ay, güçlü bir yeniliğiniz mevcut. Bu geçmişle bağlantılı bir yenilik çünkü Güney Ay düğüm burada konumlanmış durumda ve bu aydan sonra zaten kadersel düğümler artık İkizler Yay ekseninden Boğa Akrep eksenine gelmiş olacak. O yüzden geçmişte kaybettiğiniz bir ev, bir mülk, bir yatırım, bir gayrimenkul başlığı altındaki bir konunun tekrardan seçenekleriniz arasında dahil olacağını gösteriyor. Ebeveynlerle böyle yaşayan bir bireyseniz ebeveynlerinizin hayatıyla ilgili de bir güçlü yeniliğiniz var. Özellikle sağlıkla ilgili konuları, gündemleri ya da böyle geçmişteki bir takım kaybedilen bir takım durumların, özellikle mal, mülk, miras bu başlık altındaki kaybedilen durumların tekrardan haneye gelmesi adına bir etkiyi oluşturuyor. 12 derecesi Vedik sistemde Jyestha Nakshatrası'na denk geliyor. O yüzden dediğim gibi geçmişte biraz alakalı, geçmişten gelen bir yenilik, böyle bambaşka yepyeni değil ama böyle geçmişte bir şekilde bağları olan, geçmişte deneyimlediğimiz, konuştuğumuz, vakıf olduğumuz bir alanla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Mal, mülk, gayrimenkul, ev, arazi, böyle toprak, özellikle evde bir takım yenilikler yapmak, bu konularla ilgili güçlü bir yeni ay var bu 4 Aralık ve takip eden zaman diliminde. Sonrasında 13 Aralık'ta Mars da buraya gelmiş olacak. Bizim bu hali hazırda bu konular ve temalarla ilgili seçeneklerimiz arasında dahil edeceğimiz o yeniliği aksiyona geçmemiz adına 13 Aralık'a kadar biraz böyle düşünüyoruz, bekliyoruz derken 13 Aralık'ta artık Mars geliyor ve biz aksiyon alıyoruz. Bu konularla ilgili yeniliği bir şekilde hayatımıza dahil ediyoruz ve Mars'ın buraya gelmiş olması bizim biraz böyle bu konularla ilgili bir takım hareket sistemimizi çalıştırmaktır Mars. O yüzden böyle bir harekete geçiş, bu konularla ilgili bir takım yön verme ya da ilgilenme, bir şekilde bu konuların içine dahil olacağımız anlamına geliyor. Sonrasında 19 Aralık'ta İkizler Burcu'nun 27 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Sizin 10. ev konularınızla ilgili bir konuyla ilgili artık bir neticelenme etkisinin yoğun olduğu bir zaman dilimi. Vedik sistemde Mrigasira, Batı sisteminde Betelgeuse sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Şimdi bunlar ne demek? Kariyer, iş hayatı, patronunuz, müdürünüz, hesap verdiğiniz insanlar ve buradaki ilişkilerle ilgili bir konuyla ilgili artık bir neticelenme etkisi. Patron, müdürle mevki, statü başlığı altında bir iletişiminiz var ise bu konu artık netleşiyor. Bu konuyla ilgili bir vaat edilen bir sonuç artık bağlanıyor.
Ama çok şanslı, bunu belirteyim çünkü sabit yıldızı talihli, kısmetli, bereketli, çok olumlu kabul edilir. Bu kariyerle ilgili bu terfi, statü, mevki, hani böyle bir koltuk hayatınıza dahil olma ihtimali yoğun. Ya da böyle bir mücadeleniz var ise işte ben şu pozisyonu, şu iş pozisyonunu istiyorum, şu koltuğu istiyorum, şurada şu işleri yapmak istiyorum gibi. Ve patronla, müdürle hesap verdiğiniz bir şekilde iletişim halinde olduğunuz insanla ve diyaloglarda bir konunuz artık hallediliyor, tamamlanıyor ve bir neticeye kavuşuyor. Bu iş başlığı ve kariyer başlığı altında çok güçlü ve önemli kabul edilen bir dolunay ve dediğim gibi çok talihli ve kısmetli bir nakşatrada, bir sabit yıldızda denk geliyor. Tek negatif diyebileceğim yanı şu: İkizlerin maksimum ikizler badasına denk gelen bir derece. Biraz bize ikilem yaratma ihtimali var. İşte ben acaba şu pozisyonu mu isteseydim yoksa şurasında mı daha iyiydim? Şu kariyer yolunu mu belirlemeliyim? Şöyle mi böyle mi? Hani böyle biraz bir ikilem söz konusu olabilir. Ama her halükarda seçeceğiniz o seçim ya da neticelen o konu sizin çok menfaatinize gibi gözüküyor. Bir diğer de şudur, böyle herkes iş kariyer hayatında değil. Evli böyle rutin bir bireyseniz, eşinizin akrabaları, annesi babası, oradan gelen böyle miras konuları olur ya da bir şekilde geçmişten gelen eşinizin akrabaları, ailesi, ebeveynleri ve onlarla ilgili hayatları ilgili durumlarda da yine bir neticelenme, böyle var olan gündemde işte bir eşinizin ailesiyle bir miras bekliyorsunuz ya da onlardan bir yardım, bir destek bekliyorsunuz ya da ilişkilere böyle bir neticelenme bekliyorsanız artık bu bir konu tamamen hallediliyor. Gelecek döngüde o konularla ilgili artık bir gündeminizin mevcut olmayacağını gösteriyor. Çünkü böyle güçlü bir yine bir dolunay ve derecesi de olumlu, kısmetli bir kapanış, kısmetli bir neticelenme. Muhtemel böyle size yardımları, destekleri olma ihtimali var. Böyle olumlu kabul edilen bir neticelenme etkisi. Sonrasında 19 Aralık'ta yine bugün Venüs geri harekete başlayacak. Dolunay'ın olduğu gün. Venüs Oğlak Burcu'nda geri hareketi olacak ve bu Venüs'ün geri hareketi Ocak ayının sonuna kadar, hatta böyle Şubat ayına kadar devam ediyor olacak. Şubat'tan sonra düz seyrine başlayacak. Venüs geri hareketteyken gönül ilişkileri, ikili ilişkiler, bu konulara dikkat etmekte fayda var. Sizin 5. evinizde çocuklarla ilgili bir evde gerçekleştiği için bu geri hareketi ve burada Plüton'da konumlandığı için burada çocuklarınızın hayatları ile ilgili önemli radikal kararlar almamakta fayda var. İşte okul değişikliği olur ya da hayatları ilgili çok belirgin bir takım hamleler yapmamanızı öneririm. Bir de Venüs Plüton'a dokunduğunda biraz Plütonumsu bir etki oluşturacaktır. Böyle yakıcı yıkıcı bir doğa oluşturacaktır. Çocuklarınızla iletişim ya da onların hayatları ilgili konularda karar alırken biraz keskin olma, onların duygu ve düşüncelerinizi bir şekilde böyle kulak tıkama ihtimalinizi de gösteriyor. Burada bu konuların tamamı çocuklar başlığı altındaki hamlelerinizde biraz daha böyle naif, daha böyle Venüs doğasında olmanızı öneririm. Çünkü Venüs buradaki geri hareketiyle hem kendi doğası bozuluyor hem Plüton'a dokunduğu için burada böyle biraz bu başlık altında Plütonumsu bir etki ile davranmanıza neden olacaktır. O yüzden çocuklar ve buradaki ilişkilere dikkat etmekte fayda var.
Sonra bir diğer konu da şu, gönül ilişkileri. Gönül ilişkileriyle ilgili bir döngüde iseniz, gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz insanla böyle geçmişte bir takım konular oldu. Böyle içinize sindiremediniz ama bir şekilde oraya baskıladınız ama içinizde hala duruyor ise. Bir söyleyemediğiniz bir takım durumlar. Çünkü Plüton en dipte bir yerlerde biriktirdiğimiz, biraz da vesveseye eğilimli, daha da böyle bizim o konuyla ilgili hararetlendirecek bir tavır ve tutumda bekleyen böyle bir bomba gibidir. İçimizde büyüttükçe büyütmüşüzdür, besledikçe beslemişizdir ama böyle negatif bir şey gibi düşünün. Negatif bir şeyi beslemişizdir. İşte Venüs dokunduğunda gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz o bireye, o içinize biriktirdiğiniz, baskıladığınız, belki hani söylemek için o cesareti bulamadığınız yıllar oldu. İşte artık böyle Venüs Plüton'a dokunuyor ve biraz biz kusuyoruz o içimizdeki o biriktirdiğimiz konular, olaylar, gündemler. Geçmişle alakalı olma ihtimali çok yoğun. Çünkü Plüton biraz böyle yerin altıdır. Haliyle en derinimizdeki olaylardır. İçimizde biriktirdiklerimizdir. Belki iletişime dökmek adına hiç zaman bulamadıysanız bu zamana denk getirme ihtimaliniz var. Venüs dediğim gibi Plüton'a dokunarak biraz böyle sizin içinizde biriktirdiklerinizi böyle pat pat söyleyeceğiniz biraz da kusma etkisidir. Bunu böyle söyleyerek bir etki oluşturuyor ve dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. 23 Aralık geldiğimizde kadersel düğümler, kuzey-güney ay düğümleri artık ikizler yay ekseninden boğa ve akrep eksenine konumlanmış olacak. Bu akrep eksenine gelmiş olması çok çok önemli. Kadersel düğümlerin bu eksendeki tutulmaları tetikliyor olacak. 2022 yılının genel gündemini zaten buradaki tutulmalar belirliyor olacak. Bununla ilgili çok detaylı ayrı bir video bu hafta içerisinde zaten yayınlamayı düşünüyorum. O yüzden burada böyle kısaca değinecek olursam, mahkeme dava süreçleri, hukuksal gündemler, yurt dışı yabancı ülkeler ya da yurt dışı ile ilgili bir takım girişimler var ise, akademik bir döngüde böyle akademik alanda bir takım mücadeleleriniz var ise ve bir diğer etkisi de şudur: eşinizin akrabaları ve kardeşleri, hani oradan böyle bir takım durumlar var ise bu konularla ilgili tamamen ilgili size şanslı, kısmetli etkiler sunacak. Kuzey Ay düğümü burada gelişim ve büyümenin bu alanlarda olacağını gösteriyor ama çok daha detaylar yine o videomda mevcut olacak. Sonrasında 29 Aralık'ta Jüpiter büyük benefik faydalı gezegen Balık burcunda transit halinde olacak. Bununla ilgili zaten kanalımda çok detaylı bir video mevcut. Oraya giderek Jüpiter Balık burcunda videosunu izleyebilirsiniz. Her bireyin hayatında bir yer önümüzdeki yılın 11 Mayıs'a kadarki zaman diliminde adeta bereketlenecek. Şans, kısmet her bireyin hayatında bir alana kanalize olacak. O videomda çok daha detaylarıyla anlattım. Oraya giderek dinleyebilirsiniz. Genel etkileriyle bu şekildeydi Aralık ayı. Ebced değer hesaplamalarında sizin için Ya Rahim esması çıkmış. 258 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.